Mı yapacağız yoksa çitlere mi başlayacağız?
Kapı, kapıyı yapalım.
Bunlardan.
Yalakları yapalım. Sonra çitlere başlarız. Hatta bakalım işte çocuk falan var mı içeride? Yeni bir doğmuş mu? Çünkü ilişki yaşadılar. Lan bir domuz var lan burada.
Hayda.
Lan ana.
Ne,
Oğlum ikincisi. Ya, uyudu. Heh tamam tamam burada. Tamam. Rahatladım tamam. Oh be korktum.
ne oldu, nereye gitmiş?
Kanka dışarıda gözükmedi. Sonra dışarı çıktı. Bir anda dışarıda gözüktü. Garip garip hatalar yani. Anlamıyorum ben bu olayı. Kümesten sınırsız yapabiliriz kanka. Kümesi sınırsız yaparız abi. Yemlerini ortak bir yere yaparız abi, tamam mı? Yem alanını. Tamam o zaman sınırsız kümes hakkımız olur. Ama ilk önce para kazanmamız lazım domuzlardan. Çünkü şu an hiç paramız yok ve bütün her şeyi domuzlara bağlamış durumdayız.
Maalesef.
En kötü ihtimalle, büyük ihtimalle daha doğrusu ya ava çıkacağız ya da birimiz ava çıkacak, birimiz burada odun kesip para para kazanacak. Ava çıkmak da sıkıntı. Av, av yeri yok çünkü. Her yer av olabilir.
Keşke öyle olsa ya.
Av yeri olması lazım değil mi?
Evet.
Geçen seferki gibi.
Ayı falan hiç görmedim ben şu yeni haritada.
Evet ya, gelmesi lazım bu arada ya. Çünkü ayıda güzel para var abi.
Evet.
Ya para kazandırmayı zorlaştırmak istemişler.
Ya da ayıları gözden çıkarmışlar.
Aynen. Çıkarmayın ayıları. Onların nesli tükeniyor. Yapmayın.
Ne güzel bağırıyorlardı. Bize peşimizden koşuyorlardı. Ebelemece oynuyorduk biz onlarla.
Bizim çiftlikteki ağaçlar da bitmek üzere lan.
Güzel güzel.
Ağaçlar bittikten sonra istediğimiz yere istediğimiz şeyi dizayn edebiliriz karşı. En büyük soru şu kanka. Evi nereye yapacağız?
Yaparız ya bu arada. Ama burada yumurta var lan iki tane burada.
Yumurta mı var?
Kaldı. Ha, iki tane yumurta bırakmışlar.
<laughs> Yumurta sepetine koy.
Burayı gezsek buluruz birkaç tane daha yumurta.
Ya kanka çok para vermek.
Hiç yoktan iyidir.
Ya şöyle kanka, o bayağı bir tavuğun olması lazım. Bayağı bir yemleri olması lazım. Öyle kazandırıyor sana.
Maalesef.
E, bu neydi o? E, tavuk vardı. Horoz var ya kanka. Horozu bir getiriyorsun kanka.
Hmm.
Çiftlikte akşamın on yumurta oluyor.
Bir.
Yumurtlatıyor horoz.
İki.
Şu içeridekiler sistemleri kurabilirsek şu çitlere de başlayacağız inşallah bugün.
İnşallah.
Kanka başlayamazsak sen yarın oynamazsın bu oyunu ya.
Muhtemelen girmem yani.
Biliyorum karşı. Girmez. Ama benim videolarım ne olacak karşı?
Evet,
Ben nasıl video çekeceğim karşı? Karşım arka yüklemen lazım. Video çekmek için arka yükle var da ben yükledim, girdim bir bakayım dedim de anlamadım hiçbir şey. Arka yükle de ark çekeyim ark.
Ben Ark diyorsun yani.
Hmm. Oynarız beraber.
Oynarız ya.
Farklı farklı oynarız işte böyle gün gün. Ben sonra koyarım onu YouTube'a. <clears throat> Çünkü her gün aynı oyunu oynarsak sıkılırız.
Yani.
Sen Ark'ı ne zaman indirebilirsin?
Bilmiyorum ki bilgisayar ne zaman elime geçerse indirmeye başlarım. Öyle gider.
Hmm.
Ya da Arda'ya söylerim, indirir o yani.
Anladım.
Ne?
Büyük kuş.
Ne?
Büyük kuş.
Söyle.
Arka yüklersin dedim de.
Ark. Ben mi?
Ben ne diye söylemeye gerek yok kardeşim, ne yapsın?
<laughs>
Sen ne yapacağını söyle.
Ben yüklersin dedim, Allah Allah. Bir şey yapmayacağım.
Saat bir oldu ya. Ahırı da boyayabiliyoruz kanka. Ahırın rengini değiştirmeye gerek var mı lan?
Gel ya ama öyle değiştirmeye gerek yok.
Pembe yapın pembe.
Çitleri değiştirek mi?
Ee,
Beyaz.
beyaz olabilir. Ya da biraz daha kapalı kahverengi.
Aynen ama kırk dolar bir şey zaten, çok para değil. Ben yeşil bir tane boya almıştım. Hala duruyor.
Onunla ne boyayacaksın?
Bilmiyorum ki oyuna ilk bir şey olduğuna bakmıştım. O vardı. Ben de dedim bir bakayım dedim. kırk dolarım gitmişti.
Hurdavatçıyı gezerken buldum kanka. Kanka yarın farklı bir oyuna girer miyiz? He?
Bilmiyorum, girmem herhalde ben ya.
Tamam.
Yarın Perşembeydi.
Aynen.
Bu hafta çok hızlı geçti ya.
Aynen. Biraz hızlı geçti.
Salıya kadar anneannemlerdeydim ya.
Aga be.
Pazartesiymiş gibi hissediyorum ama çarşamba olunca üzülüyorum.
<laughs> Anneanneler İstanbul'da mı?
Ha?
Anneanneler İstanbul'da mı?
Evet.
Babam mesaj atmış lan.
Benzini bitti.
Ne bitti?
Benzine.
Aga şeyden bidondan olur zaten bayağı almıştık.
Hmm. Şuradaki odunları bitirelim de ben çıkarım ya.
Tamam.
Bayağı bir odun oldu.
Saat de geç olmuş zaten.
Zaten bayağı bir odun kesmemiz hala gerekiyor yani.
Evet evet. Çitler bitmez ya. Çok fazla çitler.
Aynen. Sadece çit, çit içinde değil kanka. Daha yapacağımız çok şey var.
Evet.
Çiti bitirdik. Bu sefer yine ağaç keseceğiz. Ağaç keseceğiz ama bu sefer uzaklara gitmemiz gerekecek. Çünkü çevredeki ağaçlar bitmiş olacak. Aga çok da şey ağaç kesmek istemiyorum. Hani arazinin dışında birazcık ağaç olsun değil mi yani?
Bu şeyler uyuyor değil mi ya domuzlar?
Yiyorsun oğlum.
Uyuyor uyuyor.
Ölmezler ölmezler.
Sonra
Efendim.
ben sürekli yapacağım.
Ne yapacaksın?
Krep.
Ne güzel işte. Güzel güzel.
Ortalara dans ettim.
Bu ağacı da keselim. Bunu da keselim. Bunu da keselim.
Herkes geziyorum onun içinde. Daha bunu yapsın hadi.
Ne yapıyorsun kanka sen?
Evet, İçerideki yalakları yapıyorum.
Ha.
Yemlik yalak.
Ne kadar kaldı?
Allah işte yarısına daha gelmedi diye.
Var mı? Bayağı varmış lan.
Var. Ahşap var.
Bir tane daha bitti.
Evet.
Yok be. Bu kadar değil. Bu sonlarda öyle sessizlik olmuştur muhtemelen. Maalesef.
<clears throat> Şuradan devam edeyim.
Bayağı bir şey var oğlum. O yalak yemlik falan var. Onlar onlara fazla değil mi ya? Burada bayağı bir domuz olacak değil mi? Herhalde.
Tabii tabii yani burada bayağı domuz olacak. O yüzden yaptım. Ben geleceği düşünerek yatırım yaptım birazcık oraya.
Bayağı ileri görüşlüsün demek.
<laughs> Tabii oğlum. Çünkü izlediğim videolara göre bunlar bayağı yumurtluyormuş.
Güzel.
Bir doğumda dört tane falan doğurabiliyormuş annesi. Ama büyüme süreleri çok sıkıntı kanka. Para kazandırmıyor.
Yapacak bir şey yok.
Aynen. Bu oyundaki bütün hayatın şeyle geçer. Ev, evi kurmakla falan geçer. Çünkü küçük yok abi.
Çünkü öyle herhalde bu evler, evlerle falan geçer ya.
Aynen.
Yapıyla.
Baksana oğlum bitmiyor.
Ama böyle yavaş yavaş hayvancılık, çiftçilik falan.
Olabilir. Bitti lan orası. Orası bitti.
Çok büyük lan.
Ne bileyim.
on dört. Sen çıkacak mısın buradan sonra?
Çıkıyorum.
Tamam o zaman kaydedip çıkalım.
Tamam. Ha dur kaydedelim. Niye uyuyoruz ki? Oyundan çok yapıyorum.
Hala değiştirmiş oyunlar çok.
<laughs> Videomuz bu kadardı LUKOS. Eğer videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Kendine iyi bak. Görüşürüz.